Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Alış fırsatı başlıklı videolarımızın 5. Videosundayız. Bundan önceki 4 adet videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. 600 adet hisse içerisinde indikatörlerimizin al sinyali verdiği hisseleri sizlerle paylaşmaya, grafiklerini incelemeye devam ediyoruz. Yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Kaldığımız yer neresi? Kim Market'te kalmıştı? Kim Market hissemizin grafiğini açtık. Eski yapıyı değiştirelim, yeni yapıyla açalım. Grafiğimizi açtığımız zaman ne görüyoruz? Son seans gününde hissemiz hacimli bir yükseliş göstermiş ve kapanış noktası itibariyle de öncesinde bulunan 3, 6, 9, 2 haftalık hatta daha da fazla mum çubuğumuzun üstünde günü kapatmayı başarmış. Artık yukarıya yöneldiğini belli etmiş hissemiz. Bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra gidebileceği seviye arkadaşlar nereye kadar gidebilir? 12,10 seviyesine bir dokunmasını isteriz. Elbette dokunduktan sonra kırıp da daha yukarıya gitme ihtimali yüksek. Nihayetinde eski zirvesi 15,34'müş. Bu seviyeye yani birkaç hafta içerisinde ulaşmasını bekleriz hissemizin. Dedik ve kapattık. Geldik Dio Boya hissemize. Dio Boya hissemizin grafiğini açtık. O da eski yapıymış. Bunun yapısını da bir yenileyelim, silelim. Evet, bu hissemizde arkadaşlar çok güzel bir yükseliş ve akabinde çok güzel bir düşüş olmuş. Bana Teknosa'nın grafiğini hatırlattı. Görüyorsunuz mum çubuklarını. Yani 3 haftada falan yükseliyor ama 3-4 günde düşüyor. 3-4 haftada verdiği şeyi 3-4 günde almış arkadaşlar. Yani maalesef çok sıkıntılı bir durum yaşanmış diyor boyada. Sen bu adamları bu kadar beklet. Ondan sonra 3 hafta içinde her gün biraz ver, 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 mutlu et. Ondan sonra bütün verdiğini 1, 2, 3 gün içinde geri al. Sıkıntılı mı? Sıkıntılı. Ama yani şu şekilde bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir dip noktalarını birleştirelim. Dip noktalarını birleştirdik. Geldik bunun bir de paralelini oluşturduk. Yukarıya koyduk. Yukarıya koyduğumuz zaman da cuk diye oturdu mu? Oturdu arkadaşlar. Ne bekliyoruz? Beklediğimiz şey şu.
Düşmüş, düştüğü yerden de kalkmasını bir şekilde başarmış. Hatta yarıya kadar bile gelmiş. Ama sonra 3 gün aşağıya, son gün, son seans gününde yani Şubat'ın 14'ünde tekrardan bir yarım al sinyali veriyor. Buradan yukarıya doğru devam etmesini hissemizden bekleriz. Nereye kadar? 31,77'ye kadar devam etmesini bekliyoruz. Bakalım devam edecek mi? Dedik ve Diyo Boya hissemizin de grafiğini kapatıp Fenerbahçe'ye geldik. Hangi takımlısın hocam diye soranlara cevap vereyim. Ben Galatasaraylıyım ama hiçbir zaman fanatik olmadım. Aynı zamanda Konyasporluyuz. Konyaspor'un da fanatiği olmadık. Ama yabancılarla maç yaptıkları zaman her zaman fanatik olabildik. Çok şükür. Neyse şimdi arkadaşlar Fenerbahçe, ben hiçbir takımın hissesini daha önce alıp satmadım. Yani bundan dolayı da daha önce aslında Fenerbahçe'yi inceledik mi? İnanın onu da hatırlamıyorum. Belki bir iki kere grafiğini açıp incelemişizdir. Şu andaki grafik yapısına bakacak olursak burada bir boşluk oluşturaraktan yukarıya gitmiş. Muhtemelen belki de bir kap falan atmış olmalı ki o kapla birlikte yukarıya hacimli bir yükseliş görüyorsunuz. Bu yükselişi 54,20 seviyesine dokunarak devam ettirmesi gerekir. Dokunduktan sonra kırıp kıramayacağına bakacağız. Ama zaten zirvemiz 85'miş. Zirveye uzağız. Kırma ihtimali de yüksek. Tabii ki buraya dokunduğu günlerdeki endeksin durumuyla da doğru orantılı diyebiliriz hissemizin yükselmesi veya oradan aşağıya geri dönmesi. Geldik Cem Z'ye. Cem Zeytin hissemiz bilanço açıkladı arkadaşlar. Yeni açıkladı ama bu bilançoyu ne zaman açıkladığına bakmayacağım. Ya bu bilançodan sonra oluştu ya da bu oluştuktan sonra bilanço açıklandı. Onu bilemiyorum. Şu an konumuz bu değil. Konumuz grafiğe göre konuşmak. Grafiğe göre konuşacak olursak hissemizin halka arz olduğu fiyat 17 iken biz 12 TL civarındayız. Bir hacimli yükseliş durumu söz konusu. Bu yükselişin devam etmesi beklenilir arkadaşlar. Bu yükselişin nereye kadar gitmesi beklenilir? Aslında duraksız bir şekilde yukarılara en azından bir 15 TL seviyesine kadar gitmesi beklenilir.
Ama işte bu ikinci ayın 14'ü, yani ayın 14'ünden sonra veya 14'ü seans bittikten sonra bilanço açıklandıysa bilançosuna bir göz atmanızda fayda var diyelim ve bunu da kapatalım. Geldik Petun'a. Petun'u açtığımız zaman ne göreceğiz? Petun'da arkadaşlar bir sinyal geliyor. Sinyalin arkasından yükselmeye hissemiz devam ediyor. Daha da devam etmesini aslında bekleriz. Kapanış seviyemiz 9.99. Biz ne isterdik? 9.98'in üstünde kapatsın. Bunu yapmış. Bunu yaptıysa yukarıya gitme ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Bir sıkıntı görünmüyor Petun hissemizde. Bu arada katıl seviyelerimize bir göz atmanızda fayda var. Üyelere özel bir katıl içeriği oluşturduk. Bu katıla katıldığınız zaman arkadaşlar sizlere özel videolar oluşturuyoruz. Burada biliyorsunuz ücretsiz olarak günde 15-20 adet video paylaşıyoruz. 15-20 adet videonun içerisinde 50-100 tane ne oluyor? Hisse oluyor. Bunların tabii hangilerinin cazip olduğunu sizlere söylemeye çalışıyoruz ama işte cazip olanları görebilmek için 20 adet videoyu izlemeniz gerekiyor. Ama katıla üye olduğunuz zaman 20 adet videoyu izlemek yerine sadece bir adet video izlediğiniz takdirde en sağlam olanlarını siz görebiliyorsunuz. O inceleme videosunda bulabiliyorsunuz. Nihayetinde biz şu anda mesela Petun'un grafiğine bakıyoruz ama finansallarına bakmıyoruz. İşte üyelere özel attığımız videoda hem finansallarına hem de grafiğine bakıp aynı anda birkaç yerden bize onay veren hisseleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyoruz. Bundan dolayı zaten fiyatlarımızı da çok cazip tuttuk. Herkes katılabilsin diye katıl seviyemizi inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir de VIP Telegram grubumuzda var. Katıla, yani oradaki üyelere özel katıla üye olanlar için VIP Telegram grubumuzda da paylaşımlarda bulunuyoruz. Orada da grafikler paylaşıyoruz. Caziplikleri sizlere her gün paylaşmaya özen gösteriyoruz diyelim. Bu bilgiyi de verdikten sonra ne yapalım arkadaşlar? Demisas var. Demisas'ı da sonraki videomuza bırakalım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.